Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle CSGO'ya gelen yeni güncelleme inceleyeceğiz. Gece saat şu anda 12 olmak üzere. Bugün sizlerle arayüz güncellemesi, Ranked modundan kaldırılan silahlar, 5 yıllık Steam hesabı ve CSGO'su olanlar için yeni bir veteran ikon, rütbe değil de rozet. Onun dışında birkaç tane silahta değiştirme ve benzeri incelemeyi inceleyeceğiz. Öncelikle arayüzle başlıyorum. Bugün sizlerle arayüzdeki şu küçük değişiklikleri göstereyim. Arkadaşlık isteklikleri, daha sonra kaç kişinin çevrimiçi olduğunu, son last teammate oynadığınız kişiler, bu güzel, arkadaş ekleyebilmek için güzel. Daha sonrasında lobiler kısmında bu şekilde ayrılmış. Böyle daha böyle bir akıcı olmuş oyun. Ona eminim. Onun dışında hemen buraya geliyoruz. İşte bunu hemen eklemek istiyorum çünkü çok hızlı bir video olacak. Ranked modunda Revolver ve Negev oyundan geçici süreyle kaldırıldı. Bunun olayı ne? Bildiğiniz oyundaki o saçma şeylerin olmaması için kaldırıldığı söyleniyor. Altta da zaten bakın burada da yazmış. Seçilemiyor. Onun dışında işte 5 yıllık veteran coin, yani rozet diyorum ben ona, o geldi. Daha sonrasında da bu kanal zaten map'inin olayı. Dediğim gibi bunlar eklendi. Daha sonrasında Negev'in sekme oranı fazlalaştırıldı ve Negev'in yani satış oyun içi parası 4000 dolara çekildi. Bu tamamen oyunun herhalde Negev'in en aza indirilmesi için eklenmiş bir şey. Şimdilik güncelleme notlarında gözüme çarpanlar bunlar, fakat ekleme olacağı zaten çoğunun da böyle hani geçici olarak yapıldığı değildi, test amaçlı yapıldığı yazıyor. Daha çok bilgi istiyorsanız da CSGO'nun kendi sitesinden bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim diyorum. Herhangi bir şey göstermeye gerek yok çünkü arayüzdeki değişiklik ve silahlardaki değişiklikler yetiyor. Tabii ki de Negev ve Revolver'ı, yani onların sekme oranlarını tekrar ayrı bir videoda inceleyeceğiz sizlerle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Birazcık hastaydım. Özür dilerim.